Herkese günaydın. Evet, bugün yine yola çıktık. Tabii peşinen söylemek istiyorum. Biraz tempomuz bugün daha yavaş olacak. Ama siz bunu yapmayın. Temponuzu düşürmeyin. Benim sebebim var. Dün akşam oğlum Arda ile güreşirken beni kritik pozisyona getirdi. Ve tuş olmayayım diye, rezil olmayayım diye bir hamle yaptım ve belim biraz incildi. Yani dolayısıyla bugün şöyle daha dikkatli yürüyeceğim. Tempom biraz daha yavaş olabilir, kusura bakmayın. Ama yürümemi aksatmıyorum. Sistemimi bozmuyorum. Fonksiyonel olarak iyi olmak zorundayım. Evet, güncel olarak arkadaşlar bugün konularımıza geçelim. İlk önce güncel konular. Evet, çok sevinçliyiz tabii. Çok yani ne geceydi ya o akşam, ne geceydi ya. Ya bu Burak Yılmaz ne yapıyor böyle ya bu Burak Yılmaz? Yani inanılmaz. Sen maç 1-0 mağlupken sen gir 77. dakikada, ondan sonra 2 golünü at, takımını galip getir ve takımına tur atlattır. Yani böyle bir şey. Yani bundan iyisi ne olabilir arkadaşlar? Şam'dan kayısı. Şimdi Burak Yılmaz dedik de Burak Yılmaz birçok kişi ona güvenmiyordu. Hatta bazıları şöyle düşünüyordu. Yani Burak Yılmaz Beşiktaş'ta kalsın, jübile yapsın filan filan. Ta o zaman demiştim. Bilenler bilir. Burak Yılmaz demiştim Avrupa'da transfer olacak. Ve en az daha 1, 2, 3 yıl daha sağlam oynayacak demiştim. Şimdi de yeni bir şey söylüyorum. Sebebini de söyleyeceğim neden. Burak Yılmaz seneye bir sonraki yani 2021-22 yılında belki de daha erken Burak Yılmaz İngiltere Premiership'te de oynayabilir. Neden? Çünkü Premiership biliyorsunuz fazla hazırlık istemeyen, daha çok maça dayanan ve kısa şarjlara mahkum olan bir ligdir. Burak Yılmaz bunun ustası olmuş. Yani onu yönetenlere, onun danışmanları bu konularda Allah razı olsun. Yani çok güzel öğretmişler. Burak Yılmaz bakın Aralık ayına geldik. Ve hala formda, hala gollerini hem de son dakikalarda girerek o tecrübeye de sahip yani. Şimdi umarım seneye en azından Everton seviyesinde bir takımda da oynayabilir. O da problem değil. Onun için umarım böyle olur. Ama daha önemlisi bu golleri milli takımda Avrupa Şampiyonası'nda sıralaması. Şimdi Avrupa Şampiyonası dedik de şimdi bir bakın. İrfan Can Kahveci hat-trick ve muhteşem bir sezon kendi takımında. Ondan sonra Çalhanoğlu Hakan yine gol ve yine kendi takımında, milli takımda yok. Ondan sonra Ozan Tufan Fenerbahçe'de muhteşem oynuyor genelde baktığında. Ki Sevilla gibi bir takım onu istiyor. Yani ve bu transfer de olabilir. Ondan sonra ve inanılmaz kadro yani böyle bakıyorsun işte Burak Yılmaz'ın durumu. Ondan sonra Yusuf Yazıcı Avrupa Ligi'nde gol şeyine oynuyor yani. Gol ustalığına mı diyeyim, nasıl deniliyor futbolda unuttum şu anda. Yani en çok gol sayısı. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ama bizim milli takım küme düşüyor. Bunun bir tane sebebini söyledim. Bir tane sebebi motivasyon yok yani. Kimse bir Macar takımı gibi değiliz motivasyon olarak. Bizim kafalar şu anda kulüp ve milli takımın işte Haziran ayında Avrupa, Haziran Temmuz ayında Avrupa Şampiyonası'nda ne yapacak? Bütün kafalar orada ve bunu Şenol hocamız halledemedi yani bu olayı. Halledemedi. Olabilir. Olabilir yani uzun lafın kısası un var, şeker var ama helva yapılamıyor. Helva yapılamıyor. Dedikten sonra ikinci güncel konuya geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim ritmik jimnastikte kızlarımız Kiev'te tarihinde ilk defa Avrupa şampiyonu oldular. Tabii O şampiyonluk geldikten sonra tabii bazı yerlerden polemik yaratacak şekilde yazılar yazıldı. Ondan sonra bu yazıların bazılarını hatırlatayım size. Efendim bizim kızlar nasıl Avrupa şampiyonu oluyorlarmış da 6 takım varmış da sadece. Ondan sonra bu yani öyle saymıyoruz filan filan. Arkadaşlar keşke olimpiyada da 6 takım gelebilse. Şimdi bunu bir anlatayım da bilin. Bir kere koronavirüs yüzünden en az 4-5 takım yarıştan önce çekildi. Yani yarışa gelmediler bile. Çünkü vakaları vardı. Bu ne demek? Koruyamadılar yani. Takımını koruyamadılar. Bu yarışın içindedir, dahildir arkadaşlar. Hastalanmasalardı. Yarışın olduğu yerde Kiev'te Bulgaristan olmak üzere daha bir takım, iki takım oradan son anda çekiliyor vakalardan dolayı. Ve bunun Türkiye'nin bir suçu var mı? Yok. Türkiye nedir? Türkiye kendi kızlarını korumuş. Bakın şu anda Bulgaristan'da büyük bir tartışma, büyük bir kavga var. Neşka Robeva, dünyanın en büyük sayılır antrenörü, tabii artık emekli ama yine de eleştirmeye ve vesaireye açık. İlyana Raeva'nın kendi talebesinin, eski talebesinin federasyonunu suçluyor. Bulgar Federasyonu'nu suçluyor. Neyle suçluyor biliyor musunuz? Efendim, disiplini sağlayamadınız. Kızların birisinin babası koronaymış ve korona kızların kampını ziyaret etmiş, kızını ziyaret etmiş ve siz buna izin vermişsiniz. Ve korona böyle geçmiş Bulgar milli takıma. Siz böyle mi anlıyorsunuz demokrasiye diye atıfta bulunuyor yani. Atak yapıyor yani resmen. Şimdi bunu da belirtelim. Neşka Robeva komünist. Eski yani sistemin temsilcisi ve eski rejimde tabii böyle bir şey mümkün değildi yani. Birisinin, bir kızın babasının gelmesi filan. Korona var yok. Gelemez. Ondan sonra konsantre bozamaz. Ondan sonra şimdi ama tabii demokrasiyle birlikte Bulgar Federasyon Başkanı'nın şu andaki İlyana Raeva, İlyana Sirakova aslında o. Çünkü Sirakov Levski Sofya'nın unutulmaz efsane oyuncusu. Onunla evli. İliana Sirakova sadece eleştirebilir. Çok güçlü çünkü Sirakova şu anda. Politik olarak da çok güçlü. Dolayısıyla ama böyle bir tartışmalar var. Şimdi bizi ilgilendiren kısım bir başka boyutu da var bu tartışmanın. Yani Neşka Robeva diyor ki siz diyor Türklere yenildiniz kardeşim orada. Türklerin başında da Kamelia Todorova diyecektim, şarkıcı o. Kamelia Dunavska var. Kamelia Dunavska var. Kamelia Dunavska'yı siz Türkiye'ye kaptırdınız ve Kamelia Dunavska Türk takımını şampiyon yaptı. Bu boyut da bu. Şimdi komşular böyle tartışırken ve çok üst düzeyde tartışma, çünkü birisi ritmik jimnastikin kraliçesi yani antrenör olarak, diğeri ise altın kızlarından bir tanesi şu anda Bulgar Federasyon Başkanı sıfatında. Ve bunu tartışırken bizim medyaya bir bakın, bizim medya mensuplarına bakın, bazılarına. Bir de şeye bakın. Daha önemlisi kızlarla röportajları izliyorum bir hafta boyunca. Yani bütün ne çıkmışsa basında hiçbir yerde Kamelia Dunavska'nın adı bile geçmiyor. Ayıptır arkadaşlar. Kamelia Dunavska bu takımı dünya 30'unculuktan geçen yıl Sofya'da. Dünya 30'unculuktan, dünya 30. derken yani orada en az bakmam lazım. En az 15 takım Avrupa kökenli takımdır. Yani en az 15 takım. Yani orada demek ki Avrupa şampiyonu olsaydı atıyorum Türkiye 16. olacaktı. Belki de 20. olacaktı. Çünkü biliyorsunuz ritmik jimnastik daha çok Avrupa'da var. Oradan almış takımı şampiyon yapmış, böyle veya şöyle uzaylıyı ilgilendirmez. Uzaylı biliyorsunuz tırnak içinde duygusuz öyle biri. Uzaylıyı ilgilendirmez, gelselerdi. Şimdi olimpiyada gelemezlerse ağlayacağız mı yani? Bu oyunun içindedir arkadaşlar. Biz bizim ekibi kutlayacağımıza ki korumuşlar kızları. Yani sağlık ekibimizi kutlayacağımıza biz yani bu zafere Çamur atmaya çalışıyoruz. Küçümsemeye çalışıyoruz. Tabii ki bu zafer bizi bir yerlere getirmez. Bu zafer sadece olimpiyattan önce bir moraldir arkadaşlar. Moral, moral. Bunu zaten sporun içindekiler çok iyi bilir. Şimdi biz gelelim öbür konuya. Öbür konuda bakıyorum Suat Çelen Başkan, yani jimnastiğin başkanı, yani total jimnastiğin başkanı, yani ritmik, artistik her şey. Başkanı her şeyi konuşuyor ama Kamelia Dunavska'nın mimar olarak ağzını almıyor. Komiksin Sayın Suat Çelen, çok komiksin. Yani böyle olmaz bu işler. Böyle ritmik jimnastikte Ukraynalıları şunu bunu kullan yabancıları antrenör olarak, ondan sonra en büyük biziz. Öyle olmaz. Bir de orada koordinatör bir kadın var. Şimdi kusura bakmayın ismini belleyemedim. O da yani sanki o kızlarla o başarmış, kızları o çalıştırmış. Arkadaşlar o kompozisyonu, o disiplini, o şey takımı inşa etmese Kamelia Dunavska ne yapacaktınız ya? Bunu çok net biliyor. Bu konuyu çok öfkelendiğim için, çünkü antrenör emeği çalınması kadar ayıp denilen bir şey yoktur. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bizim bugün eğitim konumuza geçiyorum. Eğitim konumuzda takımsal olarak ve ferdi sporlarda yarışa nasıl sokulmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi son haftayı, son mikrosiklı, son haftayı alıyoruz ve genel olarak baktığımızda o haftada yüklemeleri indiriyoruz doğal olarak. Ama yüklemeleri indirirken çok dikkat etmemiz lazım. Dalgalı bir şekilde ama aşağı trendte, aşağı doğru trendte indirmemiz lazım. Ama dalgalı, böyle düz çizgi gibi aşağı doğru değil. Eğer düz çizgi yaparsanız sportif formunuzu zedeliyorsunuz ve bunu 2-3 kere tekrar ettiğinizde geçmiş olsun. Arkadaşlar buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani bir kere daha tekrar ediyorum. Trend aşağı doğru ama dalgalı aşağı. Yani zaman zaman intensif, yoğun antrenmanlar ama kısa. Zaman zaman. Son haftadan bahsediyorum. Şimdi burada Bir tartışma var. Maçtan önce veya ferdi sporlarda musabakalardan önce sabahı ter antrenmanı denilen veya ferdi sporlarda ter antrenmanı demezler ona. Kamçılayıcı antrenman derler. Yapılması gerekir mi, yapılmaması mı gerekir? Evet. Evet veya hayır cevabım. Şimdi evet, eğer takımın durumu çok iyiyse, çok hazırlıklıysa, bir problemi yoksa fiziksel olarak, tabii ki sabah ter antrenmanı maçtan önce çok önemlidir. Yani takımın bütün şeylerini, yani heyecanını yatıştırır. Çok iyi gelir. Akşam yani maçta çok daha çabuk ısınır. Çok daha kaliteli ısınır. Kendini çok daha iyi hisseder futbolcular, takım veya işte ferdi sporcu. Ama aynı şekilde derbi maçtan önce mecburidir bence. Derbi maçtan önce sabah ter atması. Ha, kimler sadece bundan muaf tutulmalı? Kendini çok yorgun hisseden değil de kendini çok yorgun hisseden değil. Yani subjektif veya objektif nedenlerle antrenmanını yapamayan, yani genel olarak antrenmansız dediğimiz, yani antrenmanları eksik, çok sakatlanmış, dönmüş, o kişilere olmaz. O kişiler otelinde yatsın, öyle şeylerle girmesin çünkü ekstradan o kasları çalışmayan, yani çoktan çalışmayan kasları zedeleyebilirler ve akşamki maçta kendini o kadar iyi hissetmeyebilirler. Aynı şeyler atletizmde de geçerli. Şimdi bu meyanda aklıma eski sporcum Cengiz Kavaklıoğlu geliyor. Buradan da onu anlıyoruz. Cengiz Kavaklıoğlu, herkes zannederdi ki Cengiz Kavaklıoğlu antrenmanı sevmez. Çünkü onu sık sık görmüyorlardı statta. Yani gelmiyordu her gün. Bunun sebebini tabii biz ikimiz biliyorduk. Cengiz'in şey problemi vardı. Düz taban problemi vardı. Tabanı düşüktü. Ve her özellikle sıçrama antrenmanından sonra, yani sıçrama, patlayıcılık, ondan sonra her tür yani çivili, özellikle çivili giydikten sonra tabii temas, çünkü yerle temas sıklaştığı için Ondan sonra Cengiz öyle antrenmandan sonra Cengiz'i 2-3 gün arama. Gelmez. Yok şey der bana. Telefonla arıyorum. İşte trafik sıkıştı. Yok köprüyü geçemedim. O zaman tabii 3. köprü yoktu. 2. köprü bile yoktu. O yıllarda sanki var mıydı tam hatırlayamayacağım ama bir köprüdeydik veya işte iki köprüdeydik o zaman. 90'lı yıllardan bahsediyorum. Ondan sonra işte köprü tıkandı gibi bahanelerle, ama ben biliyordum onun yani ayakları ağrıyor. Çünkü düz taban olduğu için, düz tabana yakın bir pozisyonda olduğu için ayakları ağrısından, sızısından gelmiyor. Ondan sonra yani Cengiz'le biz yani haftada taş çatlasın ortalama maksimum 5, maksimum 5. Bazen de 3 antrenman yapıyorduk, 4 antrenman. Ortalaması 4 diyelim buna. 4 antrenman yapabiliyorduk yani. Ama geldi mi de hakkını veriyordu yani antrenmanların, ona özellikle farklı bir sistem uydurdum. Yani çünkü onu bir artık öğrendikten sonra ona göre sistem uydurdum. Ve çok da başarılı oldu. 6.74, 60 metre, 10.41, 100 metre, ilk Balkan şampiyonu 100 metrede. Ondan sonra pardon ikinci de olabilir 100 metrede. Baloğlu, yani rahmetli Baloğlu sanki Balkan şampiyonu olmuştu ondan önce. Ondan sonra 100 metrede Balkan şampiyonu, Akdeniz üçüncüsü, Sevilla Dünya Şampiyonası'nda da yarı final koştu. Yani ilk 16'ya girdi dünyada. O ilk 16'da Ben Johnson'ı geçerek. O 16'da, ilk 16'da da sadece iki beyaz atlet vardı. Bir tanesi Vitali Savin, Rus Tatarı, Tatar çocuğu ve Cengiz Kavaklıoğlu. Şimdi nereye getiriyorum lafı? Cengiz mesela hiçbir zaman ağzımı bile yapmadım. Cengiz sabah yarıştan önce kalk, jokat filan, biraz böyle vertikal sıçramalar, 2-3 seri kamçılayıcı. Hiçbir zaman demedim çünkü bunu bir iki defa denedim. Önemli olmayan yarışlarda ve hiç ona yaramadığını gördüm. Tam tersine yarıştan önce Cengiz'i ta saat 12'ye kadar bırakıyordum. Güzel uyusun, güzel dinlensin. Yani sporcuya göre sistem sporcuya göre uygulamalar burada çok önemlidir. Burada eğer sporcunuz, eğer takımınız musabakadan önceki yani o hafta, ya hocam çok yorgunuz ya, çok yorgunuz. Yani üst üste maçlar oynanmış. Üst üste maçlar oynanmış. Ondan sonra işte şeyler veya üst üste musabakalar, üst üste antrenmanlar, biraz antrenman dozunu kaçırabilirsiniz. Genç antrenörler bunu yapar genelde. O zaman ne yapmanız lazım? Hemen 2 gün dinlenme ilan etmeniz lazım. Hemen 2 gün dinlenme. Dersiniz ki oğlum git doğada bir gezin, doğayla birlikte ol. Doğada zaman geçir. Veya takımı işte götürürsün takım halinde. Yani biraz gezdirirsin bir gün. Diğer günü de paso dinlenirler. Ondan sonra maçtan hemen önce ki gün, sabah değil, ki gün ter antrenmanı ve biraz da kamçılayıcı sıçramalar böyle. Yani tonik denilen tonus, tonik açısından çok önemlidir. Yani durumlar aşağı yukarı bunlardır şeyden önce. Bunlar çok önemli. Aynı şeyi tabi musabakadan sonra yine basamaklı ama trend yukarı, basamaklı ve trend yukarı o sonraki hafta. Tabi eğer futbol takımıysa her hafta maçları varsa devamlı birinci modeli uygulayacaksınız. Şimdi şu ana kadar anlattığım. Ama atletizm ise ve hafta aşırı musabakalarınız varsa o zaman şeye geçiyorsunuz. Öbür modele, yani yine yüklemeler tedricen ama dalgalı bir şekilde, düz bir trendde değil, dalgalı bir şekilde yukarı doğru gidecek. Şimdi burada tabii en önemli şey maçtan sonraki olay. Maçtan sonra yeniden tekrar edeyim. Maçtan sonra hemen soyunma odalarına girmeyin arkadaşlar. Maçtan sonra jog atamazsanız da sıcak halde biraz jimnastik, bir 10 dakika jimnastik yapmanız önemlidir. Toparlanmayı acayip hızlandırıyor ve bunu stadın koridorunda bile yapabilirsiniz. Acele etmeyin. Atletizmciler zaten biliyor bu konuyu. Bunu anlatmıyorum onlara. Ertesi gün yine kompensatör denilen antrenmanı, yani yine futbolda ter derler de Atletizmde ve diğer sporlarda, ferdi sporlarda özellikle şey derler, kompensator. Yani kompense antrenmanı. Kompense antrenmanı, kompense ediyorsun. Bir kaybettiğin bir şeyi kompense, telafi, telafi tam tercümesi. Telafi antrenmanı yapılır ve kendine gelinir. Telafi antrenmanın sonunda, koşudan sonra, jimnastikten sonra biraz genel kuvvet, işte mekik, ters mekik kaldırmaca türünden biraz genel kuvvet yapmanız yine toparlamanızı hızlandıracak. Yine faydalıdır, yine güzeldir ve bir sonraki günlere sizi artık hazır hale getirebilir. Bunları size söyledikten sonra benim belim biraz sanki bir ısındı ve tempoyu biraz daha sanki bir tık arttırabilirim. Evet, deneyeceğim. Ama siz temponuzu düşürmeyin. Temponuzu oldukça yukarılarda tutun. Eğer bacaklarınız size bunu emrediyorsa ve mutluluğu yakalayın. Çünkü mutluluk yani yakalanması zor bir şeydir. Hepinize hayırlı haftalar. Allah'a ısmarladık.